Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Biliyor musun? Bir tek sana söylemiştim. O canlı görüntümün ölümüne bir yalnızlığın perdesi olduğunu. Bir tek sen biliyordun. Gözlerimin boşluklara bakarken neden dolduğunu. Hangi yangınlardan, hangi yanıkları aldığımı ve hangi göçüklerden son nefeste kurtulduğumu yalnız, yalnız sen biliyordun. Korkulu gecelerimin güvenliğini senin düşlerinle sağladığımı da bir tek sen biliyordun. Kendimden ayrılıp yollara düştüğümde sana tutunduğumu da bir tek sen biliyordun. Ama bir gün gözlerini henüz açmış bir şafağın başında durup dururken her şey bitti, gidiyorum diyorsun. Gitmene bir şey diyemem elbet. Ama, ama keşke bir tek sözcük söylemeden gitseydin. O zaman bağrıma bir aşk daha basar. Buraya kadarmış derdim. Oysa şimdi böyle duruşmasız bir terk edişin adına ne denilebilir ki? Yargısız infazdan başka.
Gökyüzünde durna gibi dönen de, baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda vay. Baykuş gibi bir an yurda konanda, konanda, konanda vay. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi şirin yardan Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.